Aziz vatandaşlarım, bildiğiniz gibi dün gece Bangladeş insanlık dramına sahne oldu. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın aramasına rağmen, dünya çapında tepkilere rağmen Bangladeş hükümeti kimseyi dinlemedi ve Abdülkadir Molla'yı idam etti. Bangladeş Cemaat-i İslami Genel Sekreter Yardımcısı Abdülkadir Molla'nın idam edilmesi bir demokrasi faciasıdır. Bu idam hukuk çiğnenerek, hak yenilerek ve intikam duyguları içerisinde gerçekleştirilmiştir. Bu bir idam değil, cinayettir. Bu hukuk yok sayıldığı, masum bir insanın kendi savunmasına bile fırsat verilmeden gerçekleştirilmiş bir katliamdır. Bu katliamı yapanları tarih affetmeyecektir. Her zaman söylüyorum, AK Parti olarak her zaman dile getiriyor ve inanıyoruz ki demokrasi ve halkın teveccühü her şeyin üstündedir. Demokrasinin olmadığı yerde zorbalık olur. Abdülkadir Molla'yı acımasızca katleden, ta 60'lı yıllardaki bir şeylerin hesabını soran zihniyet daha 300 kişiyi idamla yargılayacak. Bakın, Abdülkadir Molla'nın savunma yapmadan kaderine razı olması bana İstiklal Mahkemelerinde katledilen İskilipli Atıf Hoca'yı anımsattı. O da savunmasını yazarken gece rüyasına iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem girmiş ve "Ey Atıf, bana kavuşmak istemiyor musun? Ne diye savunmanı karalayıp duruyorsun?" demesi üzerine İskilipli Atıf Hoca uyanır uyanmaz savunmasını yırtıp atmış ve Abdülkadir Molla gibi kaderine razı olmuştur. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Zalimler unutulur ama şehadet şerbetini içenler asla unutulmaz. Yüce Allah şehadetlerini kabul etsin. Ben kendisine Allah'tan rahmet diliyor ve artık dünyada bu tarz yargılamaların son bularak adaletin tecelli etmesini temenni ediyorum.